18 Mart 1990 tarihinde Doğu Almanya, ilk ve tek özgür parlamento seçimlerini yaptı. Bu seçim, Berlin Duvarı'nın yıkılmasından sonraki siyasi değişimlerin ardından geldi ve Almanya'nın birleşme sürecini başlattı. Yaklaşık 40 yıl boyunca Sovyet destekli Komünist Sosyalist Birlik Partisi, SED tarafından yönetilen Doğu Almanya'da halk, demokrasi ve değişim talepleriyle iktidarı sorgulamaya başladı. Seçimler, ülkenin bağımsız bir şekilde reform mu yapacağı yoksa Batı Almanya ile birleşmeyi mi tercih edeceği konusunda bir dönüm noktasıydı. Sonuçlar, hızlı birleşmeyi savunan merkez sağ Almanya için ittifakın zaferiyle sonuçlandı. Bu ittifak oyların neredeyse yarısını aldı. Sosyal Demokrat Parti yaklaşık 5'te 1 oy toplarken, eski Komünist Parti'nin yeni hali olan PDS oyların 6'da birini alabildi. Seçimin ardından Lothar de Maizière başbakan oldu ve birleşme sürecini yönetti. Ülke, 3 Ekim 1990 tarihinde resmen Batı Almanya ile birleşerek varlığını sonlandırıldı. Bu gelişme, yalnızca Sovyet etkisinin çöküşünü hızlandırmakla kalmadı, aynı zamanda modern Almanya'nın temellerini attı.